Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu gararlı satışların yasaklanması. Yani garar demek aldatmaktır, aldatmak demektir. Ancak içinde belirsizlik olan tüm satışlar için bu kelime kullanılır. Yani ne kadar belirsizlik bir mal varsa hepsinin satışı yasaktır. Bununla ilgili Efendimizin hadisi ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme an bey'il hasat ve an bey'il garar. Ravahu Muslim ve ashab-ı sünen. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre denmiştir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam taş atma satışı ile garar satışını kesin yasak etmiştir. Bu hadisi Müslim ve Sünen sahipleri rivayet etmişlerdir. Taş atma satışı, bunun manası hakkında iki görüş vardır. Birinci görüş, bu taşın üzerine düştüğü elbiseyi sana sattım diyerek sergideki elbiseler üzerine taş atılması şeklindeki satış. İkincisi nedir? Bizatihi taşı atmanın satış sayılması. Ancak biz ilk görüşü tercih ediyoruz. Yani elbise üzerine atılan taş, elbise yani. Çünkü bu şekil garar aldatma satışı ile beraber anılmasından dolayı daha uygundur. Zira hadis önce gararlı satışlardan belirli bir satışı yasak ediyor. Sonra bu yasağı tüm gararlı satışlara genelleştiriyor. Garar ne demektir? Garar kısacası şu, aldatma demektir. İçinde belirsizlik olan tüm satışlar için bu kullanılır. Buna göre hadisin manası şöyle olur. Resul-i Ekrem Aleyhisselam satılacak malın taş atmak suretiyle tespit edilmesi şeklindeki satışı ve içinde garar bulunan satışı Müslümanlara yasak etmiştir. Bu yasak ihtimallerden veya belirsizliklerden veya mevcut olmaması veya benzeri sebeplerden dolayı insanın aldatabileceği her türlü satışı içine alır. Mesela sudaki balığı, havadaki kuşu olmayan veya bilinmeyen bir şeyi satmak bu türdendir.
Aslında garar bilinmezlikten daha geneldir. Çünkü her bilinmeyen şeyde garar vardır ama her garar bilinmez değildir. Garar bulunduğu halde bilinmezlik olmayabilir. Mesela kaçan firari deve iki tarafça da iyice bilinmekte olan olsa bile teslim etme işi ihtimali olduğu için bu satışta garar vardır denir. Mesela yani Ali de benim devemi biliyor, ben de biliyorum ama devem nerededir? Erciyes Dağı'ndadır. Yani göz önünde değildir. İki taraftan da o deve biliniyor. Ben o deveyi sana sattım. Bu da nedir? Bu biliniyor ama bilmekle beraber yine kesinlikle yasaktır. Çünkü teslim edilmedikçe kesinlikle o satış caiz değildir. Bu hadisten çıkarılan hükümler. Evet, gararlı satışların haram olduğunu ifade eder. Çünkü gararda hem iyi hem de kötü olmak üzere iki ihtimal vardır. Taraflardan her biri iyinin kendisine gelmesi, kötünün de diğer tarafa gitmesi temenni eder. Bu da kesinlikle yani satışta caiz değildir. Kötüsü kendine çıkınca bu satışa razı olmaz. Dolayısıyla rıza gerçekten mevcut olmaz. Bir satışta rıza eğer yoksa o satış caiz değildir. Çünkü anlaşmazlığa sebep olur. Yani sonra tekrar anlaşmaya bilirler. Bu yüzden din bunun her çeşidini kesinlikle haram kılmıştır. Yani alışveriş iki taraftan memnun olacak, iki taraf da yani o alışverişten rıza gösterecek, razı olacaklar. Eğer birisi razı oluyorsa, birisi razı olmuyorsa o satış yine caiz değildir. O da belirsizlikten dolayı. Belirli olsa bir göre göre yani eğer zararlı olan mala rıza gösterirse o ayrı. Gararlı satışların yasaklanması dindeki temel esaslardan biridir. Bunu tam açıklamak için büyük bir kitap yazmak lazım. Diyor ki gerçekten pek çok mesele buna girer. Ancak şu iki şey garar satışından hariç tutulur bazı alimlerce. Birincisi, kendi başına olsa satışı sahih olmayıp satılan mala tabi olduğu için satışa dahil sayılan şey. İkincisi nedir? İkincisi, değersiz olduğu veya ayrılmasında ve tayininde meşakkat olduğu için musamaha gösterilen şey. Binanın temelinin satışı. Yani evet, bina var. Asıl o bina hedef değildir. Belki onun arsası alınır. Hayvanın memesindeki sütün satışı.
Ana karnındaki yavrunun satışı, mont ve kaban gibi elbiselerin içine döşenmiş pamuğun satışı, umumi hamamda yıkanma bu iki türe misaldir. Garar olduğu halde alimlerin cevaz verdiği akitlerin geçerliliği de bir kaideye bağlı. Evet, bir kaideye bağlıdır. İmam Nevevi bunu Müslim şerhinde açıklamış ve şöyle demiştir. Alimler şöyle dediler. Demişler, yukarıda söylediğimiz gibi garardan dolayı batıl geçersiz sayılması, garar olduğu halde sahih geçerli sayılması şuna bağlıdır. Garardan kaçınmak çok meşakkatli olacaksa ve önemsiz bir şey ise alışveriş caiz olur, önemsizdir. Aksi takdirde olmaz. Eğer önemsiz değilse, pahalıysa veya ciddi bir sıkıntı varsa o zaman caiz değildir. Önemsiz de bir şey değildir. Görünmeyen bir malın satışı gibi akdin sahih mi, fasid mi olduğu konusunda alimler arasında meydana gelen ihtilaf işte bu kaideye binaendir. Bazıları garar önemsiz görerek akdi sahih kabul eder. Eğer o garar, o aldatma önemsizse, pek bir şey değilse caizdir. Bazıları önemli grup akdi batıl sayarlar. Bazıları da önemli görüp bu satışı kesin caiz değildir derler. Bu konuda cumhur ihtiyatlı davranmıştır. Bunların başında evvela İmam-ı Şafii ve Hanefi, Şafiler ve Hanefiler gelir. En geniş tutup kolaylık gösterenler ise Malikilerdir. Yani Hanefiler ve Şafiler kesin, yani her türlü garar haramdır, yasaktır. Ancak Malikiler ne demişler? Nitekim onlar garar da olsa herkesin ihtiyacı duyduğu malın satışına cevaz vermişlerdir. Mesela havuç tarlasındaki havuçun satılması, turpun satılması, soğan ve patates gibi toprak mahsulünün satılmasında herkesin ihtiyacı olduğu için yani bunda diyor cevaz vermişler. Kim? Malikiler. Olgunlaşmışsa satılır. Olgunlaşmamışsa tabi yine onun satışı caiz değildir. İmam Malik'e göre. Yani bu tarla havuç olgunlaşmışsa, turp olgunlaşmışsa, patates veya soğan satılması caizdir. Kim? İmam Malik. Eğer olgunlaşmamışsa yine satışı caiz değildir İmam Malik'e göre de. Ancak yine de hepsi garardan sakınılması gerekli olan hususlardandır. Çünkü anlaşmazlığa sebep olmasından ve bazı gözü Açıkların insanları kandırıp mallarını götürmesinden korkulur. Öyleyse Müslüman akıllı olmalı ve dünya piyasalarında görülen çok vahim garar sonuçları üzerinde düşünmelidir. Zira bu yüzden nice zenginler, evet hatta kalkınmış devletlerin servetleri gitmiş ve müflis duruma düşmüşlerdir. Sonra çok geçmemiş bu sebepten silinip gitmişlerdir. Öyleyse Müslüman gözüyle görmediği ve kesin o malın değerini bilmediği o malı meçhulsa, bilinmiyorsa o mala imza atmamalı ve almamalı ve alsa da şer'en caiz değildir, haramdır. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.